Tabi tabi geç başkası. Buyurun. Evet. Buyurun. Kameraman arkadaşlarımız hazırız diyorsa başlayalım. Tamam. Değerli basın mensupları, bugün e, yeniden refah partisi genel başkanı Sayın Fatih Erbakan'a genel merkezlerinde bir nezaket ziyareti gerçekleştirdik. Değerli misafirperverlikleri için ben hem şahsına hem de çalışma arkadaşlarına teşekkür ediyorum. Türkiye'nin sorunları gerçekten çok büyük. Gittikçe de büyüyor. Ve böylesine hızlı büyüyen sorunların çözümü için çok daha yoğun bir istişare, ...ve çok daha yoğun bir görüş alışverişinin son derece önemli olduğunu düşünüyoruz. Yani siyasi partilerin birbirleriyle yaptıkları temaslar, görüş alışverişi... ...hem sorun tespiti hem de sorunların aşılmasıyla ilgili çok çok kıymetli. Bundan sonraki süreçte Yeniden Refah Partisi ile Deva Partisi arasındaki temasların daha sıklaştırılması... Diyalogun iki parti arasında sıhhatli bir şekilde işlemesi ve muhtemel işbirliği alanlarında önümüzdeki süreç içerisinde ile ilgili değerlendirmeler yaptık. Ben tekrar ev sahiplikleri için değerli genel başkanına ve çalışma arkadaşlarına çok çok teşekkür ediyorum. Buyurun. Evet ben de kıymetli basın mensupları, aziz milletimizi hürmetle muhabbetle selamlıyorum. Tabii ki Sayın Genel Başkan'a ve heyetine bu nazik ziyaretleri dolayısıyla teşekkür ediyorum. Biz de inşallah bir iade ziyareti planlayacağız, gerçekleştireceğiz. Buradaki görüşmede doğal olarak Türkiye'nin içinde bulunduğu durum ele alındı. Karşılıklı fikir alışverişinde bulunuldu. Siyasi gelişmeler, özellikle ekonomi konusundaki sıkıntılar ele alındı. Sayın Başkanın ekonomi yönetimi konusundaki tecrübesi dolayısıyla da kendisinden e, önemli bilgiler aldık ve bir fikir alışverişinde bulunduk. Ve yine kendisinin ifade ettiği gibi bundan sonra DEVA Partisi ve yeniler Refah Partisi arasında görüşmelerin daha sık bir şekilde devam etmesi, diyalogun arttırılması yönünde bir e, karara vardık. Bu ziyaretin hayırlı olmasını, hayırlar getirmesini diliyorum

Değerli arkadaşlar, şu anda Deva Partisi ile Gelecek Partisi arasında devam eden bir görüşme trafiği var. Bu görüşme trafiğinin amacı da iki parti arasında bir birleşmenin mümkün olup olmayacağı. Süreç devam ettiği için bu sürecin detaylarıyla ilgili bugünden bilgi vermemiz, bugünden şöyle olur, böyle olmaz diye Fikir ortaya koymamızın da doğru olmadığını ben düşünüyorum. Dolayısıyla e, biz bir olumlu bakıyoruz sürece öyle söyleyeyim. Yani bu birleşme sürecini olumlu olarak değerlendiriyoruz. Ama süreç devam ettiği için e, olur mu olmaz mı ne zaman sonuçlanır modaliteleri nasıl olur bununla ilgili bugünden bir şey söylememiz mümkün değil. Evet, başka soru soru Tamamdır. Müsaade isteyeyim. Çok teşekkür tamam. ederiz. Sağ olun. Evet. Sayın Başkanım çok Peki, teşekkür ben ederiz. Ben de teşekkür ederim. Sağ, sağ olun. Sağ Ayağınıza sağlık. Ee, İnşallah görüşürüz. Göre, göremediğimiz bütün çalışma arkadaşlarımızın da özellikle selamlarımı iletesin. bir mukabele siz sizde çok, çok selam, selam götürün. Sağ olun. Ayağınıza sağ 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 sağlık. Görüşmeler. Çok sağ teşekkür ederiz. Sağ olun.